Tekrar yurda dönelim. Şimdi bu görüntüleri de izlediğimizde valla tüylerim diken diken oldu. Neden? Bir tır, jandarmalar durduruyor. Tırın dorse kapağı açıldığında içinden çıkan, daha doğrusu fışkıran göçmenler koşarak kaçıyor. Tabii sosyal medyada da kıyamet koptu.
Abi bu ne abi? Bu ne abi? Bu kadar insan buraya dolduruyorsunuz, yazık günah değil mi abi?
Bir tır dolusu kaçağımız daha oldu.
Lan oğlum abi bu ne abi?
Kocaeli Dilovası'ndaki 7 Emin Parkı'na çekilen tırın dorse kapağı açılır açılmaz içinden kaçak göçmen fışkırdı.
Yani bu kadar insan buraya dolduruyorsunuz, yazık günah değil mi abi?
Çantasını kapıp tırdan atlar atlamaz ara sokaklara doğru kaçan kaçakları cep telefonuyla kaydeden bir kişi "Bu ne abi" diyerek yaşananlara tepki gösterdi.
Abi bu ne abi? Bu ne abi?
Fakat kaçaklar belli ki tembihliydi. Ona hiç aldırmadan hızla uzaklaşıp ara sokaklarda izlerini kaybettirdiler. Tırı Dilovası Mermerciler Gişesi yakınlarında durduran jandarmaların evrakları eksik olduğu için 7 Emin Parkı'na çektirdiği, kontrolü için dorse kapağını açtıklarında da içindeki kaçakların hızla aşağı atlayıp kaçmaya başladığı öğrenildi.
Lan oğlum abi bu ne abi? Bu ne abi?
Görüntülerin sosyal medyada paylaşılması üzerine Kocaeli polisinden de bir açıklama geldi. Tırdan inip ara sokaklara dağılan kaçaklardan 35'inin yakalandığını duyuran polis, gözaltına alınan tır sürücüsünün de tutuklandığını açıkladı.
Yani bu kadar insan buraya dolduruyorsunuz, yazık günah değil mi abi?
Aralarında çocukların da bulunduğu Afgan göçmenlerin işlemleri tamamlandıktan sonra sınır dışı edilecekler.
Abi bu ne abi? Bu ne abi? Bu ne abi?
Şimdi bu ne abi? Bu ne abi? Yazık değil mi bu insanlara? Aslında orada sorulması gereken yazık değil mi Türkiye'ye, değil mi? Yazık değil mi Türkiye'ye? İşte zaten sosyal medyada da kıyamet o yüzden koptu. Gerçekten yazık bize. Şimdi Japonya en son açıkladı. Hani Avrupa'nın bu tür açıklamalarına aşinayız da Japonya da açıkladı. En son 10 göçmen alacağını. 10 göçmen. Akşam yatıya misafir alıyorlar. <laughs> 10 göçmen. Varın Türkiye'nin halini siz düşünün. Nokta.